Diyelim ki esirleri aldık. Esirleri aldık.
Buyurun hocam.
Peki bu esirleri Allah rızası için bırakmak istemiyoruz. Fidyelerini almak istiyoruz. Ama fidyeleri de ödenemiyor.
Yani adamın çalışamıyor, çalışamıyor, parası yok ki versin.
Adamı yok. Şimdi adam diyelim ki anan İsrail'den aldın, Yunan'dan aldın. Pratiğe gelelim canım. Ve herhangi bir yerden aldık.
Tamam hocam.
Geldik İstanbul'a. Dedik ki arkadaş bunlar kıymetli. Her birinin iki yüz bin dolar fidyesi var.
Fidyesi var.
Devlet belirleyebilir.
Ya da adam şunu da diyebilir ya, ben bunu besledim bu kadar sene, şey yaptım, baktım, bakımını yaptım falan. O anlamda mı fidye hocam?
Ya hayır hayır sen şimdi İslam toplumunu savaşa çokan, sokan kararı karşı taraf alır.
He.
Mütecaviz, mütecaviz olmaz.
Tamam, yani siz savunma savaşı yapıyorsunuz.
E tabii sen savaşmayan bir tüketli adam hayatını ortaya koyuyor.
O da
İmkanlarını ortaya koyuyor.
Mümtehine suresinin sekiz dokuzuncu ayetleri değil mi hocam?
Devlet
Savaş, savaş hukuk, kırmızı çizgiler.
e tabii yani kırmızı çizgilerimiz ihlal edildiği zaman ya da Bakara yüz doksan birde ve katilü fi sebilillahillezine yukatilunekum ve la savaşanlar siz de Allah'la savaşın.
Ha. Sizinle savaşanlarla Allah yolunda savaşın.
Zaten Peygamberimizin bize verdiği savaş örnekleri e, tedafuidir. Yani savunma e, savunma savaşlarıdır.
Ee, savunma savaşları. Yani eline kılıcı aldın, haydi bakalım hop falan diye <laughs> savaş.
Öyle bir şey yok. Şimdi adama ama yirmi ama on bin lira ama yüz bin lira şey yaptın ama Yunan devleti esire sahip çıkmıyor. Hmm. Bu tazminatı ödemiyor. Peki ne olacak? Ha, İslam, çünkü unutmayın, esir Allah'ın kuludur. Esir Allah-u Zülcelal'in yarattığı varlıkların büyük çoğunluğuna üstün tuttuğu, yaratılışı itibariyle ahseni takvim üzerinde yaratılmış olan ve tevhid inancı gölgesinde özgür yaşaması gereken insandır.
İnsan yani.
Üzerinde Rableşilmemesi gereken, ilahlaşılmaması gereken adam esir olarak kaldığı sürece, hele hele e, köleleştirildiği zaman tevhid inancını prangaya vurdun demektir. E, onu konuşacak.
Onu konuşacağız hocam. Neden köleleştirilmeyeceğini gelelim ama bu fidyesi nasıl ödenecek bu adamın?
Ha şimdi şimdi bu fidye nasıl ödeyecek? Ha işte yaratan kullarına merhametli olduğu için iç dinamikleri yaradan devreye sokuyor. Bir, diyor ki İslam toplumunda müminlerden alınacak e, vergilerden bir pay ayıracaksın. Ey İslam toplumunun yönetimi diyor.
Zekattan yani, zekat.
Zekattan yani ki malum Devlet zekatı alır.
Topluyor, evet.
Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde inneme sadakatu lil fukarai vel mesakin ayetine göre bir bölümü de sekiz e, mahallin sarf mahallinden biri de nedir?
altmışıncı.
Ve fir rikab.
Esirler için.
Esirler içindir. Yani bu esirlerin fidyelerini vermek e, peyderpey her yıl belli bir esirler grubunu azat etmek devletin görevidir.
Hocam sadece bu ayetin varlığı bile, yani sadece Tevbe altmışta bu maddenin varlığı bile e, köleleştirmenin olamayacağının en önemli delili.
Tabii. E, gayet tabii canım, köleleşti. Bakın geleceğim şu sözünüzü köleleştirme olamayacağını hatırlat bana. Ha ikinci devlet ne diyor?
Tamam tamam. Hatırlatacağım hocam.
Bir, bu zekat fonunu işlet diyor. Ferde de bunu işlet diyor. Mücahidin ödeyecek şeyi varsa e, e, envali batınası diyor, malları diyor tamamen mahsup et diyor zekatına.
Yani malları
Bu fidyeyi zekata mahsup et, adamı azat et. Ha yok. Diyor ki bak bu Allah'ın kuludur. Esir senin babanın malı değil. Bu zaruri şartlar gereği oluşmuş bir yapı. Bu insandır. Bu ahseni takvim üzere yaratılmış varlıktır. Bu kulluğu sadece Allah'a yapması gereken insandır. Buna diyor ki bununla sözleşme yapacaksın. Yani esir diyebilir ki ey e, Erdem, Mücahit Erdem kardeş, ben senin esirinim. Yani benim üzerimdeki fidye hakkın var. Bu hak nedir? yirmi bin dolar mı? yirmi bin lira mı? Arkadaş ben ben terziyim. Ben muslukçuyum. Ben e, mühendisim.
mühendisim.
Benimle bir sözleşme yap. Yap, beni bırak. Ben gideyim bu sözleşme akdine elimdeki bu belgeye dayanarak bir işe gireyim.
Sana borcumu ödeyeyim.
Ödeyeyim fidyesini.
Çalışıp ödeyeyim. Evet.
Ve o andan itibaren adam hür gibi toplum içinde.
Özgür. Evet.
Bakınız bizim bizim e, hala bugün ünvanlı ünvanlı adamların, adamlar zannediyorlar ki köle satı, şey, esir satılır. Yahu esirle alakası yok. Aktarılan fidye konusudur. Fidye.
Adamı aktarmıyorsunuz. Fidye hakkı, fidye hakkını aktarıyorsunuz.
Adamı değil. Ama bizim geleneksel fıkhımızda kölenin kendisi para. Köleyi verirsin arsa alırsın. Köleyi verirsin mal alırsın. Yahu Allah'tan kork. İnsan satılır mı?
Evet hocam. Zaten hocam şimdi şey dediniz ya.
Ha şimdi ha bu sözleşmeyi yapar.
<laughs> Tamamlayın da.
Bu olmadı. İslam toplumu canlı bir toplum. Siz gittiniz telefon, bugünkü topluma irca edelim durumu. Trafik kazası geçirdiniz. Trafik kazasında adam öldürdünüz.
Hı hı.
Hata ile adam öldürme değil mi?
Tabii tabii.
O halde bir mümin esiri bırakacaksın.
Bırakacaksın.
Efendim yemin kefareti bırakacaksın.
Zihar.
Yahu diyorsun ki ben zaten ameli zayıf bir adamım. Peygamberimiz Efendimiz bak bir esiri azat etmenin, bir köleyi azat etmenin cahiliyet döneminden müntaki köleyi azat etmekle cehennemden kurtuluş var. Ya hiç değilse bu yolla bir yatırım yapayım diyorsunuz bekleyerek.
Yani ka- karşılığını Allah'tan bekleyerek.
Yani bunun gibi e, dokuz ana başlık altında İslam toplumunda e, Erdem Bey kardeşim altını çizeyim. İslam toplumunda normal akış içinde bak şimdi üç dört seneden fazla esir biriktirmek mümkün değildir.
Bu sistemi uygularsanız.
Okularsanız kalmıyor.
Kalmıyor yani. Hatta belki o kadar bile uzamaz hocam. Bir iki sene içerisinde biter.
Hani diyelim yani bir takım e, stratejik kararlar vesaire, karşı tarafın elinde e, esirlerimiz var. Onlar azada e, bırakmıyor.
Ha tabii böyle hukuk anladım, anladım.
Siz de bir, bir takım yani bir arizi sebeplerle e, köleleştirmek gene yok. Ha bu devir işlemi nereden geliyor? Şimdi e, mücahide bakmakla yükümlü kılınıyor, dağıtılıyor ya. E, adamın şeyi yok, işi yok. Kendi nafakasını temin ediyor, bir de esir nafakasını temin edecek.
Evet.
Kendi hastalığını tedavi ediyor, bir de buna bakacak. Adamın bir tek fakir de bir tek bu esir üzerindeki fidye hakkı. Ha, aynı toplumda tarlası olan, hurmalıkları olan, o günkü toplumdan bakalım. Günümüzde, günümüzde adamın fabrikası var. Çalıştıracağı üç kişi, beş kişi, on kişi var. Gidiyor diyor ki benim bu esir üzerindeki fidye hakkımı bana öder misin? Bu fidye, fidye hakkını bana öde ve bu, bu esir üzerindeki fidye hakkı sana geçsin. Sözleşmeyi sen yap. Benim sözleşme yapacak kadar bekleyecek zamanım yok.
Yani o sözleşme dediğiniz bu Nur Suresinin otuz üçüncü ayetindeki kitabet etmesi.
otuz üçüncü ayeti kitabet dediğimiz akit. Zaten Allah benim gönlüme bunu sonra düşürdü. Bu kitabet akdi var ya, Tıpkı bugünkü sporcular gibi olay esir. Yani bir kulüp yetiştirdiği sporcuyu serbest bırakabilir. Ama ona bir bedel. Der ki iki yüz bonservis ücreti yapar.
Bonservis ücreti bunu.
Sporcu bonservis ücretini kendisi öder. Dilediği kulübe gider, kendisi anlaşma yapar. Ama yok. O ücreti bir başka kulüp öder. Neyi almış olur? Bu oyuncuyu oynatma hakkını.
Adamı oynatma hakkını.
Olay budur. E, adam satma, e, köleleştirme ne oluyor? Öyle bir şey yok. Evet. Hazreti Peygamber'in hayatında yok.